Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu e-sim. Başımdan garip bir e-sim olayı geçti ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle yurt dışı telefon kullananlar bu dönemde eSIM'e yavaş yavaş geçiş yapıyor. Daha doğrusu geçiş yapabileceklerini zannediyorlar. Benim bizzat başımdan geçen ve sizlerle paylaşmak istediğim bazı olaylar var. Yurt dışı telefon kullananlarımız var tabii ki. Özellikle bu süre uzatma mevzusu vardı. Bundan dolayı çoğu arkadaş, çoğu kişi iPhone'a geçmişti. iPhone kullanıyordu uygun fiyatından dolayı. Ama bu dönemde biliyorsunuz ki bu süre uzatma, geçici kayıt meselesi artık bitti. Dolayısıyla iPhone'lar yavaş yavaş teker teker kapanmaya başladı. Bu kapanan iPhone'lardan biri de benim kendi telefonum oldu. Biliyorsunuz iphone 13 Pro Max kullanıyorum. Yurt dışı bir telefon. 6-7 aydır bu telefon, belki daha fazladır kullanıyorum. Ve süre uzatıyordum. Devamlı 2 aylık geçici kayıtlar yapıyordum. Onlar bitince benim de geçen hafta bir 4-5 gün önce fiziki simin süresi bitti. Cihaz kapandı. Yani şebeke artık çekmiyordu. Ben de hani nasılsa e-sim daha aktif edilmedi. eSIM'i kullanmadım. eSIM'e geçiş yaparım. Bir de 4 ay oradan kullanırım düşüncesi vardı bende. Ve gittim. Vodafone kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Türk Telekom'da ve Turkcell'de durum nedir tam olarak bilmiyorum. Özellikle Vodafone kısmından bahsetmek istiyorum. Vodafone'a gittim. eSIM'e geçiş yapmak istediğimi söyledim. Çoğu şubede bulamadım ben e-sim. Zaten bu aralar bu konuda kıtlık yaşanıyor. Sebebi neyse anlamadım ama hani adamlar kart vermiyor, kart yetiştiremiyorlar. Lafı uzatmadan ben bir yerde e-sim buldum arkadaşlar ve eSIM'e geçişimi yaptım. Çok kısıtlı bir zamanım olduğu için de şubede ben aktivasyonu yapmadım. İş yerine gider orada aktivasyon yaparım dedim. Ve çıktım, iş yerine gittim. Bir saat sonra falan aktivasyon yapayım dedim. Wi-Fi'ye bağladım. Tabii ki de Wi-Fi'ye bağlı olmanız gerekiyor. Vodafone size bir kart veriyor. QR kod olan bir kart veriyor. Turkcell'de ve Türk Telekom'da sanırım kart vermiyorlar. Direkt siz cihazdan, tabletten, bilgisayardan neyse sanırım onu okutuyorsunuz. Çok önemli değil zaten orası. Bu verdikleri QR kodun bir kullanım hakkı var. Yani okutuyorsun, yanlış okuttun, hatalı bir işlem yaptın, onu bir daha kullanamıyorsun. Gidip bir daha ben 120 lira vermiştim. Bir daha para vermeniz gerekiyor ve bir daha e-sim almanız gerekiyor. Böyle saçma bir durum da var aslında. Tek kullanımlık bir QR kod veriyorlar size. Neyse, başarıyla ben bunu tarattım, okuttum. eSIM'e geçişim tamamlandı. Yalnız cihaz açılmadı. Piyasada şöyle hani bilgi kirliliği de var. Tabii ki kimse de bilmiyor. Deneyip öğreneceğiz hepimiz.
E-sim eğer fiziki simin süresi bittiyse, yani cihaz kapandıysa e-SIM'i de aktif edemiyorsunuz gibi bir bilgi dolaşıyor piyasada. Ben de bunu bizzat tecrübe ettim. Bu arada Türk Telekom'da sorunsuz fiziki simi kapanmış olmasına rağmen e-SIM'e geçen kişiler biliyorum, tanıyorum. Ben Vodafone'da geçemedim arkadaşlar. Sorunsuz taratmama rağmen cihazın sanırım süresi dolduğu için, fiziki simin süresi dolduğu için e-SIM'de maalesef çalışmadı. E-SIM'de de servis yok uyarısı aldım devamlı olarak. Ben şöyle zannediyorum, sanırım devlet bunun önüne geçmek için özellikle yurt dışı telefon arkadaşlara sıkıntı yaşaması için böyle bir şeye gitti sanırım. Ben öyle zannediyorum. Fiziki simin süresi dolan telefonların e-SIM'i de artık aktif olmuyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu benim tecrübelerim arkadaşlar. Neyse, e-SIM'i ben aktif edemedim ve 2-3 gün kadar şebekesiz ben kaldım. Telefon falan kullanamadım. Sadece Wi-Fi ile işte girdim vesaire, işlerimi hallettim ama kimseyi arayamadım. Kimse beni arayamadı. Bu işin olamayacağına kanaat getirip gidip tekrardan bir fiziki sim başvurusunda bulundum. Buna da ayrıca 60 lira verdim. Fiziki simimi anında verdiler ve ben fiziki simi artık bende Xiaomi telefon da vardı. Xiaomi telefonuma takar en azından oradan kullanmaya devam ederim. Zaten iPhone 13 Pro Max'imiz artık tablet oldu düşüncesindeyken son bir umut, ben şu yeni sim kartımı, yeni çıkardığım sim kartımı bir daha telefona takayım dedim. Bir daha telefona taktığımda şebeke geldi. Şebeke geldi, internet geldi, sorunsuz arama yapabiliyorum. Arama bana geliyor, herkes ulaşabiliyor. Yani telefonumu tekrar kullanmaya başladım. Bana BTK'dan herhangi bir mesaj da gelmedi. Yani telefonum tekrar açıldı. Ben bunu anlamış değilim, çözmüş değilim. Şansıma böyle bir şey oldu. Her an kapanabilir veyahut uzun bir sürede kapanmayabilir. Onu da tam olarak bilmiyorum ama eSIM'den sonra tekrar fiziki SIM'e geçince telefon, tabii ki yeni bir sim kart taktım. Yeni bir sim kart alıyorsunuz. Takınca telefonumun şebekesi geldi. Böyle bir durum yaşadım arkadaşlar. Toparlayacak olursak, süresi dolmuş iPhone'ların eSIM'ini aktif ederseniz problem yaşayabilirsiniz, bilginiz olsun. Eğer eSIM'e geçmeyi düşünüyorsanız özellikle burası önemli. Telefonunuzun fiziki SIM'inin süresinin dolmamış olması gerekiyor. En azından garantiye almanız gerekiyor arkadaşlar. Fiziki SIM'in süresi dolmadan birkaç gün kala eSIM'e geçişinizi yapın. En azından orada şebeke geldiğini görün arkadaşlar. Bu şekilde yapan çok kişi var. Yani süresi dolmadan eSIM'e geçip sorunsuz kullanan çok kişi var. Fiziki simin süresi dolduğu için eSIM'e geçemeyen çok kişi de biliyorum. Ama yine aynı şekilde aynı benim problemimi yaşayıp eSIM'e tekrar geçen ve sorunsuz geçen arkadaşlar da biliyorum. Yani her türlü arkadaş var burada. Sanırım sistemli bir durum yok. Artık önüne ne geldiyse telefonlar o şekilde kapanıyor.
Bilginiz olsun arkadaşlar, geçiş yapacaksanız kapanmadan geçiş yapın eSIM'e. Olayımız buydu. Anlatacaklarım bunlardı. Başımdan geçen bu olayı, tecrübe ettiğim bu olayı sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım geçici kayıtlar, umarım pasaport kayıtları vesaire bunlar daha ulaşılabilir, daha bizim kullanabileceğimiz şekle döner. Çünkü elimizdeki telefonlar artık bu ay olmasa da, yani benim telefonum açıldı ama bir süreliğine açıldı, bundan eminim ben. Ben bunu sürekli de kullanamayacağım. Yani telefonlar aslında kullanılmaz hale geliyor. Umarım buna da kısa sürede bir çözüm bulurlar. Videoda anlatacaklarım bu kadar. Hoşunuza gittiyse beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.